İstanbul İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verilerine göre son 12 yılda en az 14.455 işçi yaşamını yitirdi. Bu alanda dünya ikincisi ve Avrupa birincisi olduğumuzu artık herkes ezberledi. Bunun yanında binlerce insan da kalıcı veya geçici olarak sağlıklarını kaybetmiştir.
Her iş yerinde, inşaatlarda ya da madenlerde birçok iş yerinde iş
Önlemek için yapı denetim firmalarının sorumluluğunun artırılmasına kadar, işte madenciye hayat sigortası yapılmasına kadar.
Arkadaşlar siz bakanlığın denetçisine güvenmiyorsanız kamera kaydı da olsa o hani üniversitelerde nasıl alıntı tezlerle yükselinebiliyorsa alıntı görüntülerle denetim yapılır. Aynı denetim farklı yerlere gider. Ya da biz nasıl Gezi'de arkadaşlarımızı kaybederken polisten kamera kayıtları silinebildiyse burada da yaşanan iş cinayetlerinden sonra o denetim kayıtları silinir. Siz bir sisteme güvenmiyorsanız bu sistemin yaratacağı bu şekilde sanal, yani sigorta firmaları işçiyi sigortalasın. Yani işçinin ölümü üzerine hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın işçi ölümünden sonra kendinize aklama sevdası var bunun içinde. İşçi sigortalansın, işveren mağdur olmasın, işveren bunun primini ödesin. İşçi ölümünden sonra aileyle sigorta firması görüşsün. Hatta sigorta firması, dün bunu bir arkadaşınızla konuşurken söyledim. Sigorta firması o parayı ödememek için işçiyle her türlü mücadeleye girer. İşveren de der ki benim yasal zorunluluğum işçiyi sigortalamaktı. Ben de bu sigorta primini ödedim. Benim burada sorumluluğum yok. İşçi ölümünü engellemek için meslek içi eğitimler evet olması gerekiyor. Az evvel verdiğim örnekte zaten buydu. Yasal zorunluluğu siz koyarsanız sizin yine bir bakanlığınızın vermiş olduğu sahte belgelerle, sahte belge derken bakanlığın imzası doğru. O eğitime girdiğini iddia eden kişinin imzası yanlış. O eğitime girmemiş çok kısmı. Bunlarla ölümler olur. Yani burada ölümleri engellemek için, iş cinayetlerini engellemek için bir bakış açısı yoktur. Burada biz buradan sorumlu değiliz. Biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama asli görevimizi yerine getirmedik açıklamasıdır bu açıklamalar. Yani sanıyorlar ki Ankara'dan yasayı çıkarmakla, hani yaptıkları binalar çerçevesinden yasa çıkarmak Türkiye'de ölümleri engelleyebilecek. Bunun olmayacağını kendileri de biliyor ama su serpmeye çalışıyorlar. Sizin bir iş cinayetine kurban gitmeniz için oranın çalışanı olmanız gerekmiyor. Yoldan geçerken de o vincin sizin üzerinize bir yük bırakması, monte edilen camın üzerinize düşmesi sizin fıtratınızda var. Yani Türk halkının fıtratı bu şekilde çizildi arkadaşlar. Biz de buna karşı çıkmaya çalışıyoruz. Dünyada olmayan şeyler bizde olunca ya fıtrat oluyor ya kader oluyor. Bu işin yaklaşımı budur deniyor. Yaklaşım bu değildir arkadaşlar. Çalışmak ölmek demek değildir.
gibi gelmedi ya da nasıl bir yöntem izlenmeli?
Şimdi mantık bu değildir. Hani algılatılmaya çalışılan mantık budur. Vereceksiniz ardından çalışanların bu eğitimlere uyup uymadığını, yaşam güvenliğinin sağlanıp sağlanmadığı kontrol kısmıyla sorumludur. Ben eğitim verdim ama eğitim sonrası algı oluştu mu? İş cinayetleri
Soma cinayetinden sonra madenlerde düzenlemeler göstermelik. Mutlaka sermaye o konuyu tolere edecek bir yol.
akademik konuşmalar. İlk günün panelinde iş sağlığı, iş güvenliği çalışmalarında iş